Olduğuna göre x eşittir 2 için şurasını istiyor. Şimdi x gördüğümüzde 2 yazalım. F G2 artı G içinde F 1 eksi 2 eksi 1'dir. Şöyle kapatalım. Şimdi fx'i f eksi 1 f fonksiyonu burada eksi 1 birden küçük olduğu için şunu kullanacağız. X gördüğümüz yere eksi 1 yazarsak 5 olur. Şurası 5 oldu. Bu sefer G5'i bulmamız lazım. G5 3'ten 5 3'ten büyüktür. G fonksiyonu burada. 5 buradan büyük olduğu için burayı kullanacağız. 5 1 daha 6. Şurası da 6'ymış. Burayı bulalım. G2 G fonksiyonu burada. 2 3'ten küçüktür. Bunu kullanacağız. 2 kere 3 6, 6 eksi 2 4. F4 oldu burası. F4 neresi? X'ten büyük olan kısım. 4 yazalım buraya. 4 kere 2 8, 8 3 daha 11. Burası da 11'miş. 11 artı 6 17.